Ölüm kazası veya evlenecek hanım daha önce belli mi yoksa zamanla karşılaşıyorsun? İyi akşamlar, hayırlı yayınlar demiş.
Evet. Her ne olursa olsun o Allah'ın takdiri içindedir. O kulli takdirdir. O dilemeden, onun takdiri olmadan ağaçtaki yaprak düşmez buyurdu. Hatta o dilemeden siz dileyemezsiniz. Her şey onun takdiri içindedir. Bir de kuluna irade vermiş, iradesini kullanma hakkı vermiş, tercih etme hakkı vermiştir. Bazı konularda evet, takdir tamamen Allah'ındır. Kulun eğer orada herhangi bir müdahalesi yoksa, bir gücü yoksa veya bir ihmali yoksa o takdirdir. Yok, kulun bir eksiği varsa, bir yanlışı varsa, bir ihmali varsa ya da kendi iradesiyle bir yanlışı varsa bu durumda kul takdir etmiş, evet Allah da ona evet demiştir. Ama Allah hayır diyebilir mi? Elbette ki. Müdahale eder, o öyle olmaz. Ama kul kendi takdirinin, kendi tercihinin mutlaka karşılığını görür. İster hayır olsun, ister şer olsun. Ama onun takdiri gene Allah'ın takdirinin içindedir. Eşini kendisi mi seçer? Elbette ki kendisi seçer. Kendisi seçer ama Allah takdir ederse olur. Yani Allah uygundur dediyse oldu. Yok değil dediyse yine olmaz. Ama tercihi de yine kendisi yapıyor. Yani tercihi ikisi beraber yapmış olur. Allah kulunun tercihine evet demiş olur. Bu konuda ahiret konusunda tercih bütünüyle kula aittir. Kul neyi tercih ederse, neyi isterse Allah onun duasına icabet eder ve verir. Ama dünya konusunda dünya imtihan yeridir. O nasıl kazanacaksa Allah ona öyle takdir edip öyle muamelede bulunur. Kul kendisi için hayır olanı da ister, şer olanı da ister. Ama Allah'ın kulü için tercihi, takdiri daima hayırdır. Çünkü Allah'ın bir ismi de hayırdır. Rahman ve Rahim'dir. Seviyor, veduddur. O onun Rabbidir. Ona yardım edendir. Dolayısıyla dünyevi konuda evet takdir Allah'ındır. Bu arada kulun da tercihi vardır ona göre. Ama ahirete ait tercih bütünüyle kula aittir. Çünkü Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. İman da bellidir, küfür de bellidir. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun. Ama dünya konusunda o bir imtihan olduğu için kul tercih yapar. Allah ya kulun tercihini kabul eder ya da daha hayırlısıyla onu değiştirir. Kula nasıl bir muamelede bulunursa bulunsun, o onun için hayır olandır. Hayır olan Rabbi ona öyle muamelede bulunmuş ki onu da öyle anlamak gerekir. Evet.